Yuvaya döndü.
Bu mümkün değil. Deniz?
Sen onu benden çaldın ve şimdi de geri vereceksin.
Aa, ayıp ettiniz, lafım mı olur majesteleri?
Şimdi senin ellerini çözeceğiz. Saçma sapan bir şey yapma.
Yapar mıyım hiç? Bu zindan gülüne güvenebilirsin. Aslında şimdi saldırı.
Öyle durma, bana bir hamle yap. Pigmelerin güzel kurdunu iki lokmada yutuverir.
Doğru söylediğin ne malum?
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Küreyi ver, küçük köpeğini bağışlayayım.
Köylü nereye geldi?
Hola. Bilge görev verici. Naçizane altın arıyoruz. Bize bir görev ver. Altını bulmak istiyoruz.
Çöp adam, ben hayvan sektöründeyim ve inan bana o şey dediğin tek bir kelimeyi bile anlamıyor.
Şşt, konuşuyoruz. Kusura bakma. Ne diyordum?
Peki gel hadi Henry, eve dönüyoruz.
Sizce de ani olmadı mı?
Pekala millet, sakin oluyoruz. Relaje. Çöpten bedava akıl. Korku zayıflıktır. Bedenin uçuş kabinini kaçırır.
Ne dedi şimdi bu ya?
Eğer korkarsan bedeninin navigasyon sistemine Vaya con Dios diyebilirsin.
Ne?
Evet, çöp adam ne dilimizi biliyor ne de İspanyolcayı. Ben niye buradayım?
Ah be, ölüler yılın oyuncusu seçilemez.
Henry!
Eve dönemezsiniz.
Dur, ne diyorsun? Neden eve dönemiyormuşuz?
Dünya kristali olmalı.
Hani şu kutu gibi şey mi? Çöp adam onu kırdı.
Yok ha.
Bak Henry, al bunu sen taşı. Sende esaslı bir Frodo havası var.
O havadan bende de var.
Yani burada mı kaldık diyorsun?
Evet! Dünya kristali olmadan gidemezsiniz. Tek çare o. Onun yerine geçecek sadece bir şey var. O da orman konaklarında ama oraya sağ salim varamazsınız.
Buradan da sağ çıkamayız.
Haklısın, evet. Bakın sizi eve götürürüm ama o küreyi de alırım ha.
Peki onunla ne yapacaksın?
Seni hiç ilgilendirmez bu. Ne diyorsunuz, anlaştık mı?
Az önce 20 zombi indirdi.
15 falan da ama neyse. Pekala Steve. İki şartım var. Bir, her zaman bana gel çünkü lider benim. İki, bize kazık atarsan koca kafanı popomla ceviz gibi ortadan ikiye ayırırım.
Ah, bunun da ağzı çok bozuk.
Kusura bakmayın. Bu adamla yeni tanıştık. Bizim liderimiz değil.
Ama sonuç olarak Doktor Kazma Keşteyn anlaşmayı bağladı.
Eyvahlar olsun.
Pekala. Önce biraz teçhizat toplayalım yoksa burada ölürüz. İstikamet Milford köyü.
Ah, bu adam keçileri kaçırmış.
İlerleyin.
Yani onların oksijen bulması lazım.
Ah, eyvah, yine mi ya? Oo. Ah, çok ama çok üzgünüm. Hay aksi bir şey yok ya. Ah, inanamıyorum, inanamıyorum. Sen iyi misin? Kafan amma da büyükmüş. Beni dava